Selamünaleyküm. Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şeker gibi bir pembe ipim var. Bununla bugün sizlerle birlikte bluz yapacağım. Çok güzel bir model. Çok da basit. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapımı da çok güzel, çok basit. İki parçadan oluşuyor. Ön ve arka parçamız, birer tane de kolumuz var. Kol kesimi falan yok. Düz bir model. Dediğim gibi çok kolay ama çok güzel duruyor. Çok şık duruyor. İplerimi hemen göstermek istiyorum size. Şöyle örgümü şöyle dikdörtgen ince uzun bir parça ördüm. Ben yine 36-38 beden çalışacağım. Beden ayarlamalarında daha sonra ilerleyen bölümlerde konuşuruz. Önce ipimi göstereyim. Tunç Arya, beni takip edenler bilir. Yazlık hırkalarımı, mevsimlik hırkalarımı hep bu marka iple ördüm. İnce bir ipti. Bu plus olanı daha kalın, daha tok bir ip. Şöyle yakından da göstereyim. 3.50 milimde tığ kullandım. Biraz böyle yumuşak olsun istedim. Şimdi örgümüze önce zincirle başlayacağız. Dediğim gibi ben 36-38 beden çalışacağım için 13'ün katlarında oluşan bir model. Yani beden ölçümüzü buna göre ayarlayabilirsiniz. 13, 13, 13 diye zincir atarak omuz ölçünüzden şöyle iplerimin uçlarından tutayım şöyle. Bir omuzunuzun ucundan diğer omuzunuzun ucuna kadar kaç zincir çekiyorsanız, ama dediğim gibi hep 13'ün katı olacak. Örneğimiz 13 üzerine kuruluyor çünkü. Ona göre ayarlamanızı yaparsınız. İpinizin kalınlığına, tığınızın kalınlığına ya da el ölçünüze göre değişiklik gösterir. O yüzden benim size vereceğim şu andaki zincir sayısı sizin için uygun olmayabilir. Dediğim gibi zincirlerinizi çekeceksiniz ve omuzlarınızda bu şekilde yerleştirip bakacaksınız. Bir omuzunuzun ucundan diğer omuzunuzun ucuna kadar uzunlukta olmalı. Şimdi tığımı ipime doladım. Bir tur çevirdim. Hemen zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3. Zincirlerimizi çok sıkı çekmiyoruz, yoksa burada büzme yapar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 zincirimi çektim ben. Toplamda 78 tane zincir çekeceğim ve geliyorum.
Evet, 78 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi doluyorum. İlk zincirimi atlayıp ikinci zincirimin üzerine ilmeklerimi şöyle parmağımın ucuyla tutuyorum. Tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Üçünü bir alıyorum. 3 ilmeğimi birden topluyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki zincirin içinden ilmeğimi aldım. Üçünü bir topluyorum. Tığımın başını doladım. Yanındaki zincirden ilmeğimi aldım. Üçünü bir. İlk defa yapacaklar için söylüyorum. Farklı isimlerde yarım trabzan diyenler de oluyor. Biz çakma sık iğne diye öğrendik. Bu şekilde çakma sık iğnelerle sıra sonuna kadar devam edeceğim. Her birinin üzerine bir tane atlama yapmadan bu şekilde. Şimdi zincirim boyunca her zincirimin üzerine bir tane yaparak devam edeceğim. Yapıp geliyorum. Evet, 78 tane sık iğnelerimi, çakma sık iğnelerimi tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Tığımın başını doladım. İlk gelen boşluğa değil, bu zincirimizin olduğu boşluk çünkü. İkinci boşluğa 1, 2, 3 seferde çıkarak üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2 sık iğne atlayıp üçüncüsünün içine 1, 2, 3 seferde çıkarak üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir sık iğne atlayıp ikincisinin üzerine trabzan yapıyorum. Örgümüzün tamamında üçlü trabzan kullanacağız. Aralardakiler hep 3 zincir. 3 zincirimi çektim. Yine bir tane boşluk verip ikincisinin üzerine trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2 boşluk verip üçüncüye trabzan yapıyorum. Modelimin bir tanesini bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi ikinci modele geçiş yapacağım. Her bir modelde başlangıcı saymazsak 1, 2, 3, 4, 5 trabzandan oluşacak. Modellerimiz bu şekilde yan yana dizili halinde beşer trabzan olacak. Başlangıcı saymıyoruz. Şimdi ikinci modele geçmek için tığımın başını doladım. Hemen yanındaki trabzanın üzerine yine trabzan yapıyorum.
1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 boşluk bırakıp üçüncüye trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıp, affedersiniz. Evet, bir boşluk bırakıp bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine bir boşluk, bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu sefer 2 boşluk, üçüncüye trabzan. Tekrar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci modelimizi de kurduk. Yine üçüncü modelimize de aynı şekilde hemen yanına bir trabzan yaparak başlayacağız. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle yakından da göstereyim. Bir modelde zaten başlangıçları hemen diğer arkadaşın yanına yapıyoruz. 2 boşluk, bir trabzan, bir boşluk, bir trabzan, bir boşluk, bir trabzan, 2 boşluk, bir trabzanla şöyle tutayım. 5 tane trabzanımı yerleştirmiş oldum. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp geliyorum. Şöyle bir de yakından göstereyim. Evet, son trabzanımı da yaptım. Son bir tane de şuradan uç kısma trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Tığımın başını doladım. Bu sırada yine çakma sık iğne ile hep devam edeceğiz. Yerleştirmelerimizi de şu şekilde yapacağız. İlk baştaki boşluğun içine 1, 2, 3 tane çakma sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hiç zincir yok bu sırada. Yanındaki boşluğun içine 1, 2, 3, 4 tane çakma sık iğne. Hemen yanındaki boşluğun içine yine 1, 2, 3, 4 tane, yanındaki boşluğun içine 1, 2, 3 tane. 4 tane boşluğumuz var. 3, 4, 4, 3 olarak çakma sık iğnelerimizi doldurduk. Şimdi yanındaki boşluğun içine yine 3 tane, hemen yanındakinin içine 4 tane, Yine yanındakinin içine 4 tane ve yanındakinin içine 3 tane. İkinci modelimizde yine 3, 4, 4, 3 olarak doldurdum. Bu şekilde devam edeceğim sıra sonuna kadar. Evet, son boşluğumu da sizinle birlikte doldurmak istiyorum. 1, 2, 3 tane yaptım. Son bir tane de ilk başta çekmiş olduğum 4 zincirin en uç noktasına yaptım. Köşelerimiz böyle dümdüz, hiç bozulmadan yukarı doğru çıksın diye 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Tığımın başını doladım. İlk boşluk değil. Bu zaten her zaman söylüyorum. Yine bir kere daha söylemiş olayım. Zincirimin olduğu sık iğne. O yüzden bunu hiçbir zaman saymayacağız. 1, 2 atlayıp üçüncüsünün üzerine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın 2 atladım. Üçüncüye yaptım. Baştaki çünkü benim zincirimin sık iğnesi. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2 atlayıp üçüncünün içine trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine. Arada boşluk yok. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine. Tepe noktamıza 3 tane yan yana trabzanımızı yapmış olduk. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2 atlayıp üçüncünün üzerine trabzan yaptım. Ve yine 5 trabzanla baştaki zincirimi her zamanki gibi saymıyorum. 5 trabzanla modelimi bitirdim. İkinci modelime geçiş yaparken de arada zincir yok. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5 atlayıp altıncının üzerine trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2 atlayıp üçüncünün üzerine trabzan. 3 zincir çekiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncünün üzerine trabzan yapıyorum. Ay, affedersiniz, yanlış yaptım. Hemen yanına.
3 zincir çekiyorum. Yine hemen yanına. 3 zincir çekiyorum. 2 boşluk. Üçüncünün üzerine. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trabzanla yine modelimi bitirdim. Zincir çekmeden tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5 atlıyorum. Altıncının üzerine yine trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şöyle de yakından göstereyim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Son modelimi de oluşturdum. 5 tane trabzanla tığımın başını doluyorum. İlk başta yaptığım çakma sık iğnenin üzerine bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve bir üst sıraya 2 zincirle geçiş yapıyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. İlk gelen boşluğumun içine, buraya. Burada zaten boşluğum yok. Orası sizi şaşırtmasın. Bu sırada sadece boşlukların içine çalışacağız. 1, 2, 3 tane. Hemen yanındakine 1, 2, 3, 4 tane. Yanındakine yine 1, 2, 3, 4 tane. Yanındaki boşluğun içine 1, 2, 3 tane yapıyorum. Modelimi bitirdim. Hemen diğer modelin içine geçiş yaparak 3 tane de buraya yapıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Örgümüz bundan sonra kendini tekrar ederek gidecek. Bir sıra çakma sık iğne, düz yüzünde, ters yüzünde trabzanlarımızı kuracağız. Aradaki sayıları şaşırmadan yaparsak örneğimiz düz bir şekilde devam edecek. Şu büyük parçadan göstereyim. Bakın, trabzanlarımı ters yüzünde kuruyorum. Üzerlerine çakma sık iğne yapıyorum. Dönüyorum, tekrar trabzanlarımı kuruyorum. Bu şekilde şöyle parmaklarımla da göstereyim. Burada daha net anlaşılıyor büyük parçada çünkü. Bakın, bir modelim bu. 5 trabzan. İkinci modelim bu. 5 trabzan. Bu şekilde İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar. Bu tamamen size kalmış. Burası bizim omuz mesafemiz, biliyorsunuz başlangıç yerimiz. Burayı omzunuza ölçtünüz, yaptınız ve tutacaksınız. Örgünüz uzamış, nereye kadar uzun olsun istiyorsanız. İsterseniz tunik şeklinde dize kadar bile uzun yapabilirsiniz. Ben şimdi ikinci parçamı da yapayım, geliyorum. Evet, bluzumun önünü ve arkasını bitirdim. Bir omuzunu birleştirdim ve kolumun bir tanesini yaptım. Şimdi kolumun diğer yapılışını size de anlatacağım. Şimdi omuz ucumdan yakama doğru 20 tane, 20'şer tane sık iğnemi belirledim. 20.sine çatalı iğnelerimi taktım. Şimdi ilkinden çıkartıyorum. Hemen tığımı taktım ve ipimi sabitliyorum. Affedersiniz, yanlış taraftan başladım. İğnemi geri takıyorum. Omuz kısmından. Örgüm terste kalmasın çünkü. Omuz ucundan hemen ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Yanındakine de çakma sık iğne, yanındakine de çakma sık iğne. Bu şekilde çatılı iğneme kadar 20 tane çakma sık iğne yapıp geliyorum. 20 tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Karşı taraftaki tam çatal iğnemin olduğu sık iğnenin üzerinden hemen şöyle tığımın başını doladım ve çakma sık iğne yaptım. İlmeğimi tığımdan çıkardım. Son yapmış olduğum çakma sık iğnenin üzerinden kaydırarak kapattım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Yine ilmeğimi çıkardım. Yanındakinin üzerinden İlmeğimi alıyorum. Bu şekilde hem sık iğnelerimi, çakma sık iğnelerimi yapmış hem de iki omuzu birbirine birleştirmiş olacağım. Evet, şöyle iplerimi de koparmadım. Omuz ucundan başladım. 20 tane çakma sık iğne yaptım. Hemen karşı tarafa geçtim. 20 taneyi yaparken 1 1 1 gösterdiğim şekilde üzerlerine kaydırarak kapattım. Hem iki omuzu birbirine birleştirmiş oldum hem de örmüş oldum. Şimdi bunu yapmamdaki amaç direkt böyle sık iğne ile kapatmış olsaydım boyun kısmımızda çok yakamıza dayanmış olacaktı. Hafif bir boşluk vermek istedim. Şöyle bir boşluk. Şimdi sıra geldi kolumuzu yerleştirmeye. Önce yapmış olduğumuz kolun üzerinden göstermek istiyorum. Boynumdan geçirdim ve kolumun ölçüsünü aldım. Şimdi ön taraftan 6. dolgulu bölümden sırt bölümünden 6. dolgulu bölüme kadar kolumun ölçüsü tam oldu. Bunun için de bir sayı belirledim. Yine 13'ün ve katlarından oluşan bir sayı. 56 tane sık iğnem olması gerekiyordu ve ben bu iki boşluk arasında tam bakın omuz burada 56 tane sık iğnemi buraya yerleştirdim. İki ölçü arasına. Yani 28 tane bu tarafa, 28 tane bu tarafa düştü. Siz bunu kendi kol ölçünüze göre beden kısmından ölçerek ayarlayın. Çünkü yapacağınız bedene göre kolunuzun da kalınlığına göre bu değişecektir. Ben sadece şöyle bir yaptığımı göstermek istedim. Evet, şimdi yapacağım kolumda da bakın 6. motife dolgulu bölüme iğnemi taktım. Sırt bölümünden de yine 6. olan dolgulu bölüme iğnemi taktım. Şimdi çakma sık iğnelerle dediğim gibi 28 bir tarafa, 28 bir tarafa yerleştirdim ben. Çünkü 56 tane çakma sık iğneye ihtiyacım var. Bunu şimdi ben boşlukları doldurarak uca kadar tamamlayacağım. Evet, örgümün düz yüzündeyim. İğnemi alıyorum. Hemen buradan İpimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere hemen çakma sık iğne yapıyorum. Hemen şöyle yanına bir tane boşluklara artık kaç denk gelirse şöyle ikişer üçer doldurarak ilerleyeceğim. Dediğim gibi 28 bir tarafa, 28 bir tarafa, 56 tane çakma sık iğnemi bu şekilde ilk sıramı yapacağım. Evet, 56 tane çakma sık iğnemi tamamladım. 4 zincir çektim. Örgüm ters yüzüne çevirdim. Hemen şöyle ikinci boşluğa trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1 2 boşluk, bir tane. 3 zincir, bir boşluk, bir tane. 3 zincir, bir boşluk, bir tane. 3 zincir, 2 boşluk, bir tane yaparak ilk modelimi tamamladım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum ve diğer modelime başlıyorum. Şimdi kurulum gövde kısmındaki kurulumla aynı. O yüzden çok uzatmayacağım. Şimdi tekrarlayarak devam edecek. 2 tane yaptık. 2 boşluk trabzan, bir boşluk trabzan, bir boşluk trabzan, 2 boşluk trabzanla bir dilimimizi bitirdik. İkinciye de hemen yanından başladım. Bu şekilde yan yana yine trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Evet, ilk sıramı bitirdim. Diğer sıralar zaten örneğin devamında olduğu gibi devam ediyor. İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar örersiniz. Kol uçlarında, etek uçlarında ufacık bir süsleme yaptım. Onu da kol bitiminde göstereceğim. Şunu da söylemek istiyorum. Kolu ayrıyetten ön ve arkayı yaptığımız gibi tek parça olarak da örüp bitirdikten sonra dikebilirsiniz. Ama benim böyle daha çok hoşuma gidiyor. Daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü dikiş kasma yapabiliyor. Bu şekilde esnek de bir forma sahip oluyor. Ben şimdi kolumu bitireceğim. En son süslemelerini göstermek için geleceğim. Evet, kollarımı bitirdim. 2 zincirimi çektim. Hala düz yüzündeyim. Tersine çevirmiyorum. Şimdi ilk sık iğnemi atlayıp ikincisinin üzerinden tığımı geçirdim. İpimi aldım ve iki ilmeğimi birden Aldım. Bir tane atlıyorum. İkincisinin içinden ipimi aldım. İkisini bir alıyorum. Bu şekilde ters tığlama yaparak kol uçlarını, etek uçlarını süslüyorum. Farklı süsleme teknikleri de kullanabilirsiniz. Ama ben bunun çok yakıştığını düşündüm. Size de örnek olsun diye gösterdim. Şimdi benim bluzum bitti. Kol uçlarından başlayacağım. Koltuk altına, oradan da etek ucuna doğru iki tarafında dikeceğim. Tığlayabilirsiniz ama tığlama biraz denedim, kaba durdu. O yüzden iğne ile dikiş yapacağım. Evet, bluzumu bitirdim. Çok güzel oldu, çok şirin oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.